Abdo amca, Almanya'da nerelere gittin? Almanya'da Aslan avına gittim. Abdo, efendim abi. Daha deminden beri dinliyorum seni. Almanya'da aslan ne gezer? Olur mu abi ya? Afrika'daki gibi olmasa bile Almanya'da 3-5 tane aslan var. Alman aslanı var abi, Alman. Neyse. Arkadaşlarla cipe bindik. Ormana gittik. Cipten indik, ormanda dağıldık. Ben bir köşeye, arkadaşlar bir köşeye gitti. Bir baktım karşımda 10 metre aslan. Allah Allah. Abdo, efendim abi. 5 metre. Abdo. Aslan gibi aslan. Neyse. Çektim tüfeği. Tüfeği uzattım. Tak, baktım tüfekte kurşun yok. Allah Allah dedim. Allah'tan üstüme çakı var. Çakıyı çıkardım. Atladım aslanın üstüne. Tak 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 tak. Aslanı karnından bıçakladım. Aslanı öldürdüm. Abdo, efendim abi. Çakıyla aslan mı öldürdün? Öldürdüm abi, öldürdüm. Aslanın bacaklarını cart diye ayırdım. Abdo, efendim. Kes ulan, şimdi ben senin bacaklarını ayıracağım.